SolidWorks iki bin on yedide üç boyutlu model yazdırmaya bir göz atalım. Modelin alt kısmı seçildikten sonra yazdırma alanına otomatik olarak oturur. Daha sonra ince duvarlar ve ince boşluklar olarak sorunlu alanları kolayca tespit edebiliriz. üç boyutlu yazıcının F D M malzemesine ve katman kalınlığına göre önerilen değerlerle kalınlık boşluk analizi yapabiliriz. Ya da özel kalınlık, boşluk değerlerini girerek bu analizi yapabiliyoruz. Böylece malzeme, katman yüksekliği için ideal duvar kalınlığından küçük kalınlık ve boşluklar gösterilebilir. Örneğin burada sorunlu olan ince kesiti ve boşluğu gördüğünüz gibi hızlıca tanımlamak kolaydır. Bu işlem tasarımın uygunluğu konusunda bize önceden fikir verir ve üç boyutlu yazdırma için modeli optimize etmemizi sağlar. Dosyayı SolidWorks bünyesinde yazdıramadığımızda da aynı özellik yöneticisindeyken dosyayı kaydet seçeneğiyle üç M F formatında kaydedebiliriz. üç M F en son üç boyutlu yazıcı formatıdır. Diğer uygulamalarda, platformlarda, servislerde ve üç boyutlu yazıcılarda kullanılabilir bir formattır. Üçüncü bir yazılım programına ihtiyaç duymadan istenilen yerde kullanılabilir. Ayrıca üç M F yönü, malzeme ve renkleri korur. Windows on üç M F dosya formatını tam olarak destekler. iMaterialize gibi üç boyutlu yazdırma servisini kullanırken dosyalarımızı Windows gezgininde ön izlemesini görebiliriz. SolidWorks renkleri ek bir işlem yapılmadan korunduğunu görebilirsiniz. SolidWorks iki bin on yedide getirilen bu yeniliklerle her zamankinden daha hızlı ve kolay bir şekilde tasarımlarınızı hayata geçirebilirsiniz.